Biz çocuk edebiyatında bazı teknikler kullanıyoruz. Mesela faşizmi anlatmak istiyorsak bir çocuğa faşizmi anlatmayız asla. Bunun yerine bir akran zorbası çocuğu anlatırız. Çünkü akran zorbası bir çocuğun yaptığı şeyle bir faşistin yaptığı şey aynıdır. Gücü olduğu için bu gücü kullanır ve bu gücü karşısındakini bastırmak için kullanır. Bunun gibi mikrolaştırma örnekleriyle doludur aslında çocuk edebiyatı. Benim de kafam hep böyle çalışıyor. Şimdi büyük büyük meselelerimiz var. Yetim Vakfı'nın bünyesinde şu an bu videoyu çekiyoruz. Yetimler hakkında büyük büyük kelimeler söyleyesim geldi ilk başta. Fakat bu büyük işte farkındalığımız olsun, işte oradan Hazreti Peygamber'de, yetimde oradan bir şey alalım. Evet, bu büyük lafları söyleyebilirdik ama bunlar benim cümlelerim olmaz galiba. Benim cümlelerim olabilmesi için ya da bir işte çocuk edebiyatçısını burada konuşturmanın karşılığı olabilmesi için bu basitleştirmeyi, sadeleştirmeyi, damıtmayı yapabilmemiz lazım. Böyle bir bilinç için daimi temkinliliğe ihtiyacımız var. Bu da teşhir toplumunda, yani bugün gösteri toplumu açısından baktığımızda çok zor bir şey. Mesela temkinli olmaktan kastım ne? Bugün ben çoluk çocuk işte hanımla beraber çok mutlu bir aile portresi paylaşmam herkes tarafından normal kabul edilir. Instagram'a koysam kimse demez ki bu adam ne yapıyor diye. Fakat şunu gördüğümde bu imkana sahip olmayan biri, çocuğu olmayan bir ebeveyn ya da ebeveyn olmayan bir çocuk açısından bu portre çok can yakıcı. Kaybedilmiş bir değer olarak, yani burada bir nostalji çukuruna da düşmeyelim ama mesela yemek yemenin gizli bir şey olması. Yani güzel bir yemek yemenin. Yani bir dönem için ben kendi çocukluğum açısından sucuk, sosis ve muz, bir de kivi. Yani bunlar mesela büyük zenginlik belirtileriydi. Her okulda 3-5 kişi bunu alabiliyordu. O çocuklardan ikisinin üçünün ailesi görgülü insanlar olduğu için okula yollamazlardı. Ama bir tane görgüsüz muhakkak çıkar. O böyle bütün okulun hasedini üzerine çeken bir çocuktu. Gösteri toplumu o günlerde başlamıştı. Bugün de devam ediyor. Yetim hassasiyetini biraz mesela buradan almalıyız belki. Mutlu aile portrelerimiz evet paylaşılabilir. Ama can yakıcı da olabilir. Ben iki engelli çocuk babasıyım. Öncelerinde işte insanların çocukları hakkında anlattıkları başarı hikayeleri böyle bana komik de gelirdi ama çok da umursamazdım da açıkçası. Bugün iki engelli çocuğum var benim. İkisi de aynı yaşta, ikizler. O yaş grubunda, aynı yaş grubunda okula giden çocukları görmek mesela normal, işte okula gidiyor, koşuyor, gülüyor, konuşuyor, soru soruyorsun, cevap veriyor. Gözünün içine bakıyorsun, gözünün içine bakıyor. Bu benim için bayağı can yakıcı bir şey. Mesela bu sene gittim okula, dilekçe verdim. Çünkü ilkokul yaşı gelmiş, bir ilkokula kaydı düşmüş çocukları. O okula gittim, dedim ki benim çocuklarım okula gelemez, dilekçe verdim babası olarak. Sonra o Benim dilekçe verdiğim sırasında bir de kayıt için gelenler vardı. Böyle bayağı çocuğu almış gelmiş. Bayağı can yakıcı bir şey. Maruz kalan kişi tarafından. Bu sağlıklı birinin ya da işte bu konularda eksikliği olmayan birinin anlayabileceği bir şey değil. O yüzden bize daimi bir temkinlilik gerekiyor. Nasıl ki dışarıda yemek yerken eskiden o çekilen vicdan azabı. Yani dışarıya ilk sandalye atılmaya başlanması restoranlar açısından insanların vicdan azabı çektiği bir şeydi. Sonra sonra alıştık biz buna. Dışarıda böyle hatır hutur en lezzetli yemekleri yediğimizde dışarıda yemek yemeyen birinin o meşhur Kemal Sunal'ın şey vardı. Cama ekmek banma şeyi. O durumlara alıştık. Bu artık bizi umursamıyor yani. O onun hayatı, o onun yoksunluğu. Bu benim varlığım. Biz bununla mutluyuz. Temkinliliğimizi kaybettik. Bu yüzden bizim bu büyük işte yetim bilincinden önce kendi küçük hayatlarımızdaki temkinli hareketlerimize bakmamız lazım. Bu bizi ancak büyük bir hikayeye götürebilir. Büyük bir farkındalığı bu yaratabilir. Ya da işte biz büyük işler başaracaksak ancak bu hayatımızdaki küçük temkinli hareketlerle, gösteri çağı toplumunun tuzağına düşmemekle ya da işte o onun yoksunluğu, bu benim varlığım duyarsızlığına varmadan bir şey yaparsak ancak o zaman bir şey olur. Yoksa ancak retorik kasarız. Arada bir sloganlar atarız. Burada kalıverir.